Merhaba arkadaşlar, ilk defa geldiği için ben böyle bugün sizlerle birlikte Gonzo boyunca. Ama arkadaşlar ben bunu birinci şeyini oynuyorum. Önceki bölümde hatırlarsanız büyük şeylerle satıyorduk. Bu birinci arkadaşlar. Bu birinci bölümü. Eğer bu tarz videonun devamını gelmek istiyorsanız abone olmayı like atın. Video adın ne diyor? Tabii kanalımın ismini yazacağım. Kral Barış bin dokuz yüz beş. Olmuyor arkadaşlar. Yazdık arkadaşlar kanalımızı. Başlıyoruz geç olmadan. Ne diyor? Oo. Büyük bir savaş oldu ya. Ne oluyor acaba? Niye olmuyor? O? Bekleyeceğiz illa. Ne lan, neymiş lan bu da ya? Şimdi
The zombies are coming.
Vurun. O benim oynadığım başkaydı arkadaşlar. Bu bunu oynuyor. Bu mod oynuyor. Bu modunu yanlış indirmiştim arkadaşlar. Bu mod o zaman yanlıştı. Vurun lan vurun. O final. Bari dördüncü gelsin. Vur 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 vur. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız abone olmayı like atın. Şu an bakalım hangi finallere gelecek daha onunla gelene kadar.
Şimdi kiraz, kiraza geliyoruz arkadaşlar. Başlat. Nasıl sürülerle dolu. Ah. Hemen geç olmadan bir tane de başlatıyor. Battı. Güneş güneş. Çabuk. Heh, oldu. Hadi lan. Çabuk çabuk. Heh, oldu. Ya kolu koptu o zaman. Çabuk. Çabuk lan çabuk. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamını istiyorsanız abone like atın ki sayımızı bilelim. La arkadaş bir abone like be. Hadi bir vurun. Çabuk ol vurun. Oo, şimdi altı kişilik şimdi onları öldürdü. Hadi hadi. Oo, final maç. Geç olmadan bir tane yaptım. Çabuk lan çabuk vur vur vur. Ya tek o mu? Aa, daha varmış. Çabuk vurun. Şimdi kiraz, kiraz kaptık yani bomba. Arkadaşlar bunu kullandığınız zaman zom, çok zombi olduğu zaman bunu yanına koyun, patlıyorlar. Bu sefer. Of, gene çok değişik zombiler. Evet, evet.
Bekliyoruz arkadaşlar bunların olmasına. Ben de burayı beklerken siz de abone like atın. Ya oğlum bir abone like be. Bak bu kadarcık kırmızı bir tuşa basacaksın, o kadar kadar. O kadar. Hadi. Oldu. Top gibi vuruyor. O daha da geliyor şunlar hala. Ama bakın arkadaşlar bomba. Şimdi hiç boşuna kullanmama gerek yok. Bir tane şunu. Ya bu niye güneş kullanmıyor? Kaldıracağım ben seni. Hadi oğlum bir vurun. Hepiniz dedim bir yetenek yok. O kür, o bomba patlatacağı şeyi de çağıracağım arkadaşlar. Onu istiyorsanız abone ol, like atın. Oğlum videolarım çok izleniyor ve abone like atın be. Ben başkalarının videolarında abone like atıyorsunuz. Bana niye abone olmuyorsunuz lan? Abo. Şimdi en zor geldi orada. Bunu da buna ekleyelim. Ay hadi hadi. Çabuk vur. Galiba final maçına gideceğiz. Final maçına giriyoruz. Ve bölmediniz. Hadi kol kopsun. Böyle tek oluyor. Hadi hadi. Allah. Hadi hadi. Beyin falan yok bizde. Beyin satın alma gerek yok oğlum. Bir baş bunlar bu bitkilerin beyni. Bunların beyni çok tatlı. Bizim beyinler. <laughs> Arkadaşlar bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone like atın. Hele şuraya şuraya bir gelsin mi öyle bir? Bombayı nasıl patlatacağım arkadaşlar izleyin. Şunu sürler gibi değil mi? Hop. Patladılar. Ceviz adam geldi, bizi koruyacak karakter.
Ya bu çekicinin her şey. Ee, burada iki tane daha bitki gelecek. Evet. Şimdi daha iyi. Saat kaç? Saat daha dokuzda uyandım. İki dakikada iki dakika. Ya bari yirmi beş olsaydı hepsini koyardım. Hadi be. Eyvah. Bir tane geliyor. Lütfen. Sağ ol. Allah'ım. Hadi vurun. Hadi. Şimdi ceviz adamı koysam ne olacak? Çok gereksiz. Biz burada sıra sıra dolduracağız papatyalar. Ya papatya. Oy vurdu. Hadi vur. Hadi. Biraz da koruma da koyacağız arkadaşlar. Hadi be. Hadi. Şu an bunlar bekliyor. Daha kafaları kopacak daha. Bekle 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 bekle. Allah'tan doğru bir yere koymuşum. Burada. Eh oldu. Bu zaten daha azalsınlar diye. Allah vur vur vur. Vur vur.
Hadi vur. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız abone like atın bak, abone ol. Bak göreceğim siz abone olduğunuzu. Sizi izliyorum bak. Evet şimdi, şimdi arkadaşlar o an büyük savaşa geldik. Çabuk la çabuk. Hadi başlıyoruz. Büyük savaş. Arkadaşlar büyük savaş başlıyor. Vur vur vur. Allah. Vur vur. Hadi hadi. Hadi vur. Bununla da vur. Hadi hadi. Kolu koptu, kolu koptu. Heh, oldu, kolu koptu. Şöyle kafası. Aa, kürek geldi. Küreki arkadaşlar e, yanlış bitkiyi koyduğumuz zaman şey yapıyoruz. Yanlış bitkiyi koyduğumuz zaman şey yapıyor. E, bitkileri kaldırıyor. Yani biz kaldırıyoruz. Yeni ita. Geri geldim arkadaşlar. Böyle bir mod var. Eğer adamları koyduğumuz gibi top gibi şey oluyor. Yani bunları kaldırıcı, bunları kaldırıyor. Ya ne diyorsun amca? Be, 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 be. Be, be, be. Kaldır. Böyle yapacağız. Anladık hocam. Bak arkadaşlar bir tane geliyor yani. Bak ne oluyor. Böyle top gibi öldürüyor zombileri. Böyle bir de olsun suyları alayım, bak ne yapacağım onlar arkadaşlar. Ben karışmam ben. Aa bomba. Böyle şöyle. Hop aşağı. Bunu hiç boşuna harcamayacağım için. Hadi vur. Oldu. Şimdi arkadaşlar şeyler geldi geldi yani. Bak bak. Hop. Patlıyor. Hadi vur. Oldu. Biri de öldü. Vur. Öldü. Böyle yapacak. Böyle arkadaşlar. Allah ben yanlış şey.
Koy. Patlat. Hadi vur. Hoppa. Kesin bunlar attığımız gibi ceviz adamları yiyordur arkadaşlar. Kim bilir. Ya da top gibi kaçıyorlardır. O üç kişi birden. Dur. Eyvah, şimdi sürüler hali geliyor. Sürü hali. Şunun yanına üç orta gibi patlat. Ele bir de olsun ben karışmayacağım. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız abone like atın. Bir tane bomba. Şimdi başlat. Oo. Patlat. Oldu. Hayır ya. Ya. Ya ben niye yanlış yere atıyorum? Ay o çizgiye geçemezsin. Ya. Abi. Abi tek kol kaldı abi, bir bomba gel. Ya. Heh, sonunda. Arkadaşlar bu ne derseniz arkadaşlar, bu bomba bir uzun biraz bekleteceksiniz zombiler gelene kadar. He, bu patlıyor. Öyleyse söyleyeyim. Ay senin reklamından var ya tam ben. Tövbe estağfurullah. Geri geldim arkadaşlar. Şu buz için o, bu buz şey oynayacağız. Buz yani buz karakteri. Onu oynuyoruz. Plan. Yok, gerek yok. Arkadaşlar burada termik bıraktığın zaman zombi ona bastığı zaman ölüyor. Yani kafası kopuyor. Koy bir tane daha.
The zombies are coming.
Arkadaşlar koyayım mı la? Kafası kopsun. Aa, zaten kaldırıldı. Şunu buraya koy, uzun süre beklet. Sonra da çıkacak arkadaşlar kendi kendine. Geldiği gibi fark edecek onu. Koy koy koy. Şimdi o patlayana kadar. O şey patlayacak. Ya hadi lan. Kıyar. Yürü. Gördünüz arkadaşlar böyle.
Çabuk la çabuk. Mesela o buz, bu topu atan buzu alacağız arkadaşlar. Hadi. Hadi hadi. Hadi ya. Zaten video uzun sürüyor. İki dakika koy böyle. Abo, abi dur, ben bunu biliyorum. Ceviz adam buraya koy. Yani böyle. Bu adamı üstüne atlarsa bu mesela jilet gibi şey yapar, onu öldürür. Onun yüzünden ceviz adam koydum. Ölecek iki dakikada. Çabuk la çabuk. Çabuk la çabuk. Atlamadan önce. Ha, zaten atlamadı. Vur vur vur. Hadi hadi. Şimdi üstlerine ceviz adam koyacağım. Ha bak biri ona saldırıyor. Önlerine de biraz tuzak kuralım be. Buradan bir tane tuzak. Ha bak arkadaşlar yiyorlar. Evet çıktı o da. Evet şimdi büyük savaş başlıyor. Buraya koy. Tamam her türlü gelsin bir bombaları sana atacağım. Hop. Patladılar. Çabuk lan çabuk. Ver ver bok gibi şeyler koy bari. Bak yiyorlar yiyorlar hiç hasar almadılar.
Heh, arkadaşlar bu yani. Bunu aldık. Ya arkadaşlar bekleyin, ben bu reklamın var ya ağzını sıçacağım reklamın. Reklam çok sinirim bozdu. Geri geldim arkadaşlar. Ee, şu an geldi August karakteri. Plant. Hadi. Hadi bunu da yaptık mı oldu? Tırmık koysam acaba ne olur? O bu sefer ikili mi? İkili final, final V S olacak. Tuzak. Hmm, bir tane daha koy. Bir tane daha koyduk. Tut. Koyduk mu? Tamam. Koy koy, her şey koyduk. Oldu lan. Vur la. O daha önce yirmi yedi idi. Nara on beşe düştü la. Evet arkadaşlar. Video sonra bu kadar, devamlı istiyorsanız abone like atın. Hadi görüşürüz.